Cenk. Sola. Şimdi Seferi sol kanatta buluştu topla. Gökdeniz ceza sahasına hareketlendi. Seferi bekledi. Dışarıya doğru. İyi top arkaya Dimitrov. Kaleci ikinci pozisyon. Çizgi üzerinde Ali Şaşal.
Ben hiç görmedim.
Cihan.
Evet.
Cihan hocam VAR konuşuyor.
Evet.
Potansiyel penaltı için sana sahada inceleme öneriyorum. Bir bu açı, bir diğeri.
Bu mu diğer hocam?
Öteki.
Şu mu?
Evet.
Tamam. Önce bununla başlıyoruz.
Önce bu. Formayı daha iyi ayarla.
Açtım hocam.
Ekrana geldim.
Evet Cihan, sana pozisyonu izletiyorum öncelikle.
Evet, gördüm.
Bir açı daha veriyorum.
Ver. Evet, 26 numara yapıyor faulü. Tekrar ilk açıya gelir misin? Bu aynı zamanda bariz gol şansı. Topla oynama niyeti de yok. Formadan çekerek yapıyor. Bu yüzden penaltı verip ihraç edeceğim.
Anlaşıldı, tamam.
Rado!
Kırmızı kart elinde. Sivasspor sahada 10 kişi kalıyor.
Djalma Silva ceza sahasına gönderdi, kafayla çevrilen top. Francisco Calvo araya girdi, topu aldı. Romulo aradan Juan açı aradı. Şut Erce ayağıyla çıkardı, nefis reaksiyon.
Evet.
VAR konuşuyor. Atilla Hocam VAR konuşuyor. Potansiyel penaltı için sahada inceleme öneriyorum.
Geliyorum. Sakin bir bakayım hocam. Sakin. Evet. Geldim, ekrandayım.
Atilla Hocam temas noktası bu.
Tamam. Ekstra hareketini görüyorum. Şu değil, şu, evet.
Şimdi içeride olduğunun açısını göstereceğim. Ayrılma. Pozisyon nerede olduğunu göstereceğim.
Tamam, gördüm.
Bu da içeride olduğunun açısı.
Evet, eli açık. İçeride olduğunu da gördüm. İlk eli doğalken sonra el topa doğru gidiyor ve elini açıyor. Bu sebeple penaltı veriyorum, kart vermiyorum. Evet, bu ikinci hareketi. Şu harekette el topa gidiyor. Parmaklarıyla da dokunuyor, gördüm. Tamam, penaltı veriyorum, kart vermiyorum.
Anlaşıldı hocam. Anlaşıldı.
Rıza hocam, hareketi var.
Karaoğlan penaltı noktasını gösteriyor. Rui Pedro dokundu. Rui Pedro'nun şutu ve penaltı. Karar penaltı. Şut barajdan sekiyor. Elle oynama kararı. Hatayspor penaltı kullanacak.
Atilla Hocam. Atilla Hocam VAR konuşuyor. Penaltı iptali için sahada inceleme öneriyorum.
Dinliyorum. Biliyorum. Şunları oturtalım arkadaşlar, bütün hocaları. Geldim. Evet.
Evet, oynatıyoruz.
Ekrandayım hocam.
Bir açı daha var hocam.
Reverse kameramız var mı? Bir daha yavaş. Yavaş.
Diğer açılar kapalı hocam.
Bir saniye, burada temas anında durdur.
Önünde oyuncu var çünkü.
Kapatmış oyuncu. Başka açıya gel.
Evet.
Bu anda başka açıya geldi. Oynatmadan. Sağ kolla arasındaki boşluğu görmeye çalışıyorum.
Sen oynat hocam.
Sağ kolu biraz açık. Evet. Ha, sağ kolu da tam açık değil. Vücuduna kapatmaya çalışmış.
Kapalı.
Evet. Sol dirseğine mi geliyor bu tam? Bir daha. Evet.
Oynatır mısın Ahmet Bey, oynatır mısınız?
Buradan sol dirseğine geliyor. Normal hızda oynat. Oynat. Evet. Sol dirseğine geliyor. Sol dirseğine geliyor. Sağ koluna gelmiyor. Evet. Evet. Tamam. Sol kapalı koluna geliyor. Sağ koluna gelmiyor. Penaltı iptal ediyorum. Hakem atışıyla oyunu başlıyor.
Anlaşıldı hocam.
Ve Atilla Karaoğlan penaltı kararını iptal ediyor.
Topu rakibine Ba'ya çarptırmak istedi. Dzeko Ba arasında bir tartışma var şu anda. Kaptan Leo Duarte o gerginliği sona erdiriyor. Opoku. Bu arada bu kez de Amrabat'la Opoku arasında bir tartışma. Dzeko ile Ba sakinleşmiş değil. Bir taraftan oraya da bakıyorum. İkili arasındaki tartışma sürüyor. Opoku, Amrabat arasında başlayan tartışma bu şekilde gerçekleşti. Ozan Ergün şu anda oyuncuların sakinleşmesini bekliyor.
Leo Duarte, Başakşehir'in kaptanı bu ikiliyi sakinleştirmek istedi ama Bağ ile Dzeko arasında tartışma devam etti. Saha içinde oyuncuları biraz daha saniyeler önceki ruh hallerine döndürmek adına çaba harcayan futbolcular olduğu kadar gerginliğin bir türlü gitmemesine neden olan oyuncular da var. Bu arada Edin Dzeko'nun yüzünde bir kanama var tahmin ediyorum. Evet, kaşında bir problem var. Müdahale ediliyor şu anda Edin Dzeko'ya. Evet, Bağ'ın yaptığı bu hareket Edin Dzeko'nun kaşında.
Ozan, duyuyor musun? VAR konuşuyor.
Evet abi.
Seni potansiyel şiddetli hareket için incelemeye davet ediyorum.
Tamam.
5 dakika. Hey, okay.
Açtım hocam.
Evet abi. Geldim. Evet. Çok net kafa atıyor. Şiddetli hareket var. 27 numara kırmızı kart veriyorum.
Confirm.
Ver.
Bağ'ı yanına çağırıyor. Sırt numarasını kontrol etti. Kırmızı kart. 10 kişi Rams Başakşehir.
Kaan Barış Alper'e doğru yükseltti şimdi. Barış Alper kafayla indirme çabası. Ters bir vuruş Eren'den. Barış ceza sahası içi. Devam diyor, bir şey yok diyor Kadir Sağlam.
Tamam, hazır. Kadir, Kadir. Potansiyel penaltı için sana sahada inceleme öneriyorum. Potansiyel penaltı için sahada inceleme öneriyorum. İlk geldiğinde temas noktasını göstereceğim.
Geldim.
Bu temas noktası. Oynat hocam.
Tamam. Tamam.
Dur burada dur. Bir daha.
Tamam. Gördüm.
Bu hocam temas Evet.
noktasını gördüm. Tamam. Penaltı veriyorum.
Anlaşıldı.
Go back, go back, go back, go back.
Ve penaltı noktasını gösterdi değerli izleyiciler. Galatasaray penaltı kazandı.